Macera TV kanalından hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft parodilerinin haritasının güncel şehrini paylaşıyorum. Videomuza geçmeden önce öncelikle kanalımıza abone olmayı ve bu videomuza da like atmayı unutmayınız arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz bu haritaları bulmak için. Şimdi hemen başlayalım. Güncel şehrimizde daha doğrusu <clears throat> İnternet kafe ve çok istediğiniz ve sevdiğiniz zenginin evi eklendi arkadaşlar. Görüyorsunuz, zenginin evi tamamlandı. Bu arada bu harita kesinlikle bana ait değildir. Yani yapıları bana ait değildir. Berkay Adalı diye kardeşimiz yaptı bu haritayı. Çok istedi ismini söyle diye. Neyse. Şimdi zenginin evine baktığımızda gerçekten blok eksikliği var ve biraz benzememiş diyeceksiniz büyük ihtimal. Blok eksikliği yüzünden böyle yapmış haritayı Berkay Adalı kardeşimiz. İçerideki yazdıklarımı lütfen okuyunuz. Girdiğimizde ismim Berkay Adalı, şehrin yapımcısı. Bu şehri ben tam yaptım tamamen. Sırf sizin için, bu çalıntı değildir, mobilciler içindir. Devamı gelecektir. Her gün takipte kalın, seviliyoruz yazmış. Seviliyorsunuz yazmış. İç tasarımı o kadar benzememiş arkadaşlar ama yine de benzetmeye çalışmış Berkay Adalı kardeşimiz. Burada da zenginin gizli deposu var. Gördüğünüz gibi. Ama keşke sistem yapsaymış. Öyle daha güzel olurmuş. Ama yine de emek vermiş sonuçta. Sizlere oruçlu oruçlu video çekiyorum arkadaşlar. Lütfen bir like atmayı unutmayın. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun. 11 ayın sultanı diyelim. Polis merkezi zaten vardı. Fakirin evini de gösterdim ve fakirin evinde de Berkay Adalı kardeşimiz yazmış. Şehrin devamı gelecektir. Linkten her gün bakın. Bu arada açıklama kısmında haritanın linki vardır. Arkadaşlar lütfen şehri ben yaptım deyip de videolar çekmeyin. Çekecekseniz de ismimi okumanızı rica ederim. Şehrin yapımcısı Berkay Adalı. Kesinlikle Berkay Adalı kardeşimizden izinsiz ve benden izinsiz haritayı paylaşmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, yoksa kanalınız bildirilir. Onu da sizlere hatırlatayım. Neyse. Ve internet kafe eklendi. İnternet kafe bu şekilde.
Gördüğünüz gibi. Ve en güzel olan işçinin evi eklendi. Çok güzel oldu gerçekten. Berkay Adalı kardeşimiz efsane yapmış. İç tasarımı yok ama yine de çok güzel emek verilmiş bir harita. Görüyorsunuz. Buradan da balkona çıkılıyor. Ay pardon, balkona diyorum, teras kata. Yani çatıya. Bir türlü inemiyoruz aşağı. Neyse, bunu kapatalım. Evet, balkonu da var. Balkonu da buradan çıkılıyor. Gerçekten çok güzel. Ve diğer ki güncellemede hastaneyi ekleyeceğiz. Ve Ruby fabrikası eklenecek. Ve eczane de eklendi. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Eczanede. Eczaneyi iksirler de koyacağız sandıklara. Evet, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bu videoma da like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.